Merhabalar dostlar, dört Ağustos iki bin yirmi beş dokuzu otuz yedi geçe kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den pay işlem sırası kapatma açma geldi arkadaşlar. Hissenin tahtası kapatıldı. Öyle söyleyelim. Tabi geçici olarak pay sırasının işleme kapatılması olarak karşımıza çıkıyor. Hangi hisseymiş hemen bakalım. Silverline Endüstri ve Ticaret A Ş demişler. Silver işlem sırası şirket paylarında gelen, meydana gelen olağan dışı fiyat miktar arkadaşlar hareketine ilişkin olarak borsamız tarafından talep edilen özel durum açıklamasının şirket tarafına kamu aydınlatma platformuna zamanında gönderilmemiş olması sebebiyle geçici olarak işleme kapatılmıştır. Şimdi arkadaşlar bakın bu tür durumlarda genelde çoğunlukla saat on gibi on bir gibi açılabiliyor. Ama bazen de arkadaşlar bir hisse de vardı yanlış hatırlamıyorsam iki üç günden fazla arkadaşlar kapalı. Son, eski değil, son bir yıl içerisinde ismini hatırlayamıyorum şu anda ama böyle bir durumda söz konusu olabiliyor. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Mümkün olunca işlem hacmi çok olan biraz daha e, yatırımcısına önem veren, bakın bunun gibi arkadaşlar adam hiç tınlamamış, özel durum açıklamasını göndermemiş. Yani bu tamamen şirketle alakalı bir durum. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.